En önemli konulardan bir tanesi diş ipi konusu. Bu bizim klinikte her hastamıza neredeyse anlattığımız, bazen uygulamalı da gösterdiğimiz en önemli önem verdiğimiz konulardan bir tanesi. Eminim ki bütün diş hekimi meslektaşlarımız için de öyledir. Çünkü e, diş çürükleri en çok ara yüzeylerden başlıyor ve bu ara yüzeyleri de diş ipi dışında başka bir şeyle temizlememiz mümkün değil. Dolayısıyla hepimizin aslında mutlaka diş ipi kullanıyor olması gerekiyor. Şimdi diş iplerinden en çok hani yine piyasada bulunanlardan bir tanesi. Şimdi şununla başlayalım. Bu elli metre uzunluğunda bir ip. Şimdi bunların değişik mumlu, mumsuz, yuvarlak, şerit şeklinde olan versiyonları olabiliyor. Önemli olan diş ipi seçerken en önemli noktalardan bir tanesi ara yüzeylere rahat giriyor olması gerekiyor. Yani ara yüzeye girip çıkarken kopmaması lazım ya da işte pul pul dağılmaması lazım. İpi yaklaşık otuz santim uzunluğunda kopartıyoruz. Şurada da zaten onu kopartmak için bir metal kesici oluyor. Bu şekilde kapattık. Sonra nasıl kullandığımıza gelelim. Kullanırken bunu böyle parmaklarımıza sarıyoruz. Sardık. Arada bir on santim kadar mesafe bırakıyoruz. Çalışma mesafesi. Bu iki parmağımız açıkta kaldığı için bu parmaklarla dişler arasına girip çıkma işlemlerini yapıyoruz. Diş ipiyle e, girerken nazik oluyoruz ama şu kontak yüzeyi sıkı olacağı için zaten dişler arası her zaman sıkıdır. O sıkı olacağı için bir tık kuvvet uygulayabiliriz ama kontrollü bir kuvvet. Yani bastırayım da dibe kadar ineyim tarzında bir kuvvet değil. Nazikçe, yavaşça. Kontrol bizde, bir tık kuvvet uyguladık. O kontaktaki sıkı arayı geçtik. Sıkı araya geçtikten sonra zaten şurada bir serbestlenme oluyor. Çünkü burası papil yüzeyi dediğimiz boşluk bir alan. Burada bir tık daha ipimiz rahat çalışıyor ama şu hareketleri yapmıyoruz kesinlikle. Sadece girip çıkma hareketi. Hani ipimiz her zaman düz çalışıyor aslında bizim. Bir tık şöyle diş etinin altına doğru hafif inip diş eti cebinden de plak tabakasını çıkartabiliriz. Ee, bir de mesela yan yüzeye geçerken dişim bir, bir öndeki araya atlarken aynı yerden atlamıyorum. Elime sarıyorum kirli tarafı, temiz tarafı açıyorum. Yani kirliyi sardım, temizi açtım. Zaten o yüzden parmaklarımıza ipi dolamıştık başlangıçta. Şimdi temiz yerle ikinci araya giriyoruz. Yani hep aynı yerle girersek oradan oraya plak tabakasını taşımış oluruz. E, o yüzden her zaman kirliyi parmağımıza dolayıp temizi açıyoruz. Dolayıp temizi açıyoruz bu şekilde. Bir tane daha ipimiz var. Onu da gösterelim. Şimdi ip seçimi gerçekten çok önemli bir konu. Doğru ipi seçmek. Piyasada e, buldukça alıyorum. Hani değişik markalar gördükçe deneme amaçlı alıyorum. Hani bazıları benim de hiç hoşuma gitmiyor açıkçası. Mesela araya giriyor, çıkarken koparak çıkıyor. E, böyle bir şey zaten aralarda bir şeylerin sıkışık hissi yaratmasına sebep oluyor ve rahatsız edici oluyor. Başka yine sevdiğimiz iplerden bir tanesi böyle daha enli, daha kalın eni var. Ama o kadar yumuşak ki ipeksi bir yumuşaklığı var zaten.
Ee, kolay bükülebilir gördüğünüz gibi. Bu ip de güzel. Naneli de bir tadı var zaten. Kokuyor şu anda. Bu araya girdik, yine aynı şekilde çıktık. Bu ip de güzel. İplerin bu arada kaç metre olduğu yazar. Mesela bu ip yirmi beş metrelik bir ip. Az önceki elli metrelik bir ipti. Hani onlara da bakabilirsiniz. Yani detaylar bunlar. İp kullanımı gerçekten çok önemli bir konu. Diş fırçalama alışkanlığımız zaten süper oturmuş olmalı. Ee, bu arada diş fırçalama demişken e, diş fırçalama günde iki kez e, çok iyi bir şekilde yapmalıyız. Yani sabah ve akşam saatlerinde çok iyi yapmalıyız. Gün ortasında da fırsat bulursak yapmalıyız. Yani günde iki kez bile çok iyi, doğru bir fırçalama aslında yeterli oluyor. İp kullanımı da gece yatarken bence ben tavsiye ediyorum. Çünkü gece artık bütün beslenmemizi bitirdik, yatıyoruz. Dişlerimizi güzel bir şekilde fırçaladıktan sonra ipimizi uyguluyoruz. O saat ondan sonra zaten bir şey yemeden yatmış oluyoruz. Bazen hastalarımız şunu söyleyebiliyor. Ben çok iyi dişlerimi fırçalıyorum. Günde üç kez fırçalıyorum ama nereden çıktı bu çürükler diyebiliyorlar. Dişlerimiz normalde sıkı bir temasta birbiri içinde. Dolayısıyla biz fırçaladığımız zaman bu yüzeyleri bu yüzeyleri tamam temizledik diyelim. Çok etkili bir fırçalama yaptık. Her yeri çok güzel temizledik ama buraya eğer bu iple girmezsek burası ne oldu? Burası temizlenmedi aslında. Zaten çürükler de en çok bu alanlardan oluşuyor. Yani biz arayüz çürüğü dediğimiz zaman buraları kastetmiş oluyoruz. E, buralar tamamen iple alakalı. Çok iyi fırçalasak da asla oralar e, temizlenmiyor ve diş çürükleri oluşuyor. Diş ipi kullanımı alışkanlığımız genel olarak yok diyebiliriz. Hani yapanlar da çok düzenli yapmıyor. Yani gerçekten düzenli her gece yapan kişi sayısı çok az. Zaten çürüklerimiz de bu sebepten oluyor. E, genellikle biraz uygulaması bazen zor gelebiliyor. Onun için de şöyle basit ürünler e, çıkarmışlar. Ben her zaman normal ipi tavsiye ederim ama gerçekten bunlar da kullanım kolaylığı açısından e, iyi. Bu şekilde sapan şeklinde iki çubuk arasına ip gerilmiş şekilde ürünler var. Şöyle gösterelim. Yine bu bir markanın ürünlerinden bir tanesi. Arkası kürdan şeklinde ama hani dişlere zarar vermeyecek plastik bir kürdan. Burada da bir ip var. Bu iple de yine böyle araya bu şekilde girip çıkabiliyoruz. Bunları tercih edebilirsiniz. Ancak ben neden normal ipi öneriyorum? Bir kere bu kirli yüzey her dişin arasına girmemesi lazım. Her zaman diyoruz ya temiz yüzeyle tekrar yapalım diye. E, o yüzden e, bir ağzı genel olarak bütün aralara girerken bunlardan birçok kullanmamız gerekiyor. Hani ama bazı dediğim gibi hastalarımıza pratik geliyor ve bu ürünleri de tercih edebiliyorlar. Bunun da uygulaması çünkü basit. Bir de arayüz fırçalarımız var ama arayüz fırçalarını kimler kullansın? Arayüz fırçalarını e, gerçekten şu bölgelerde diş eti çekilmesi olup buralarda üçgen boşluklar oluşan, bakın bu, bu modelde var. Şurada üçgen boşluk görüyoruz. İşte bu şekilde diş eti çekilmesiyle bazı diş eti ameliyatlarından sonra buralarda boşlukların oluşmasıyla ortaya çıkan boşluklar için arayüz fırçası öneriyoruz. Yani normalde sağlıklı bir ağızda arayüz fırçası Önermiyoruz. Diş ipi öneriyoruz onlarda. Bunların boyutları e, boşluk büyüklüğüne göre tercih edilmesi gerekir. Bunu da daha çok hani hekiminizin size tavsiye etmesi gerekir. Böyle bir ürün kullanmanız gerekiyorsa hekiminiz zaten hangi boyda kullanmanız gerektiğini tavsiye edecektir. E, mesela orta boy büyüklükte bir tane seçtim. Nasıl kullanılıyor? Uygulaması basit. Sadece araya girip çıkarak. Yani en son fırçalamayı bitirdik, ağız bakımını bitirdik. Buralar için de bu şekilde gelip çıkıyoruz ki bu boşlukların arasına fırça kıllarımız gitmedi çünkü. Ancak böyle bir ürüne ihtiyacımız var buraların tam etkili temizlenmesi için. Arayüz fırçaları bu işe yarıyor. Bir de ortodontik hastalarda, ortodontik braketli hastalarda braket aralarının temizlenmesinde de kullanılabiliyor. Ya da protez hastalarında bazen implant üstü protezlerde bazı minik boşluklar olabiliyor bilerek bırakılan. O bölgelerden de girip temizlemeler yapılabiliyor bu tarz ürünlerle. Şimdi tek tek o dişler olduğu zaman e, ipleri araya sokabiliyoruz ama böyle bir köprümüz varsa ne yapacağız? Köprüler için üretilmiş e, diş ipleri var. Yani şu araya diş ipiyle giremeyeceğiniz için üretilen bazı ipler var. E, o da nasıl? Mesela bir tane markanınkini açalım. Şimdi bunların misina şeklinde bir ucu oluyor. Burası sert misina ucu. Burası e, temizleyici kısım. Bu kısımda normal diş ipi nasıl kullanıyoruz? Sert kısımdan, yani misina uçlu kısımdan, sert kısımdan araya girmek için kullanıyoruz. Buradan girdik. Sonra geldik. Burası e, temizleyici yüzey. Buraya da temizlik yaptık. Bakın şu şunun altı e, diş yok. Köprü altı. Burayı böyle bu şekilde buradaki plak tabakasını çıkartabiliyoruz. E, köprü altlarını da böyle temizliyoruz.